Şey var ya.
İnşallah en kısa zamanda o arkadaşlarımız da toparlar, onlar da işbaşı yapar. Aşırı zarar görenler bir an önce şey yapılacak bunlar. En kısa zamanda onarım yapılacak çarşımız komple. Yeni bir çehre olacak şehrimize, çok çok Hatay'ın, yani nasıl diyeyim, Hatay'ın değil Türkiye'nin en güzel çarşımız da burası olacak. Buradaki esnafımız yok. Herkes iyi, herkes çalışıyor ve bilirsin dünyanın var ya en çalışkan, özellikle bizim Türk milletimiz çok çalışkan ve şeydir, azimlidir. Ya ne kadar çökse yıkılsa yine bir dezgah atar iş yerinin önüne, sokağa da atar, yine de çalışır, ekmeğini taştan çıkar derler ya. Gerçekten de öyle insanlarımız. En kısa zamanda döndük, biz dışarıda yapamadık. Evet, biz dışarıda, bedenimiz dışarıda ama kalbimiz, ruhumuz, nefesimiz bu hep bu çarşıda atıyor. Memleketimizde atıyor.
Şey var ya.
Başka bir yerde biz yapamazdık. Bizim yaşayacağımız yer Antakya, Hatay Antakya. Tarihi uzun çarşımız. Dünyada eşi benzeri yok bizim bu çarşının.
Depremden sonra ilk açtığımızda zaten kimse yoktu. Hep böyle enkazların üzerinden çıkıp dükkanlarımıza geliyorduk, açıyorduk. Buna rağmen insanların hoşuna gidiyordu. Antakya'da bir şeylerin geliştiğini, bir şeylerin olduğunu gördüğünde herkesin hoşuna gidiyor. Zamanla bu diğer esnafların açmasıyla birlikte insanlar çarşıda çoğalmaya başladı. Şimdi herkes yavaş yavaş geri dönüyor, iş yerini açıyor. Müşteriler geliyor, alışveriş yapıyor.
Abla diğer Türk marketine falan.
Yeni çarşı Antakya'nın kalbi. Yani burası kalkınırsa Antakya kalkınır.
İnşallah düzelmeye çalışıyoruz. Esnaf olarak kalkınmaya çalışıyoruz. Bizim bu Antakya'nın en meşhur yemeklerinden biridir bu kanat kebabı.